Gumball diyor ki...
Gumball şişkosun diyor.
Hı? Hadi durma, söyle.
Neyi?
Paramı, arkadaşlarımı ve sevgilimi kaybettim. Anlaşılan o lanetli ciddiye al demekte haklıymışsın. Hadi ben sana demiştim diyebilirsin.
Beni nasıl biri sanıyorsun bilmiyorum ama bundan hiç zevk almıyorum. Umalım da ailemiz hala evde olsun.
Merhaba. Anne. Baba.
Demiştim.
Sus, kendini kaybediyorsun. Tamam yeter. Bu pek yapıcı değil.
Güzel. Bunu artık benim yöntemimle yapacağız. Yardım alacağız. Büyülü yardım.
Bir kaplan gözü ve küçük bir damla da.
Merhaba.
Evet, sizi hırsızın lanetine karşı koruyacak bir iksir yapmayı deneyebilirim ama yardıma ihtiyacım olacak.
Ne haber sihirbazlar?
Git bana bu malzemeleri getir.
Abrakatamam.
Bu defa dönmeden git.
Bayan Jotunheim, kimdir bu hırsız denen adam?
Bir zamanlar genç bir adam vardı, ölümlü bir adam. Bir gün aynada gördükten sonra çok güzel bir hayalet kıza aşık olmuştu. Tek istediği onu bir kez olsun öpmekti. Yasak bir kitapta büyülü bazı sözler buldu. Bu sözler yaşayanların hayaletlere dokunmasını sağlıyordu. Bunun bedeli lanetli bir hayattı. Ruhu artık Araf'ta, aynaların arkasına hapsolmuş halde dolaşıyor. Her geçen gün daha da yalnızlaşıyor, daha çok kızıyor ve her zaman yerini alacak yeni birini arıyor.
Ne? İstediklerinden biri buydu.
Uzak durun! Neye bakıyorsunuz sersem çocuklar? Alev aldığını siz de görmediniz mi? Hırsız aynadan geçip sizi almaya geldiğinde bunu ona fırlatın.
Annemi seviyorum.
Kusura bakmayın, bulaşıkları yıkamadım.
Hı? Burada. Hissedebiliyorum.
Kızarmış tavuk günü.
Kızarmış tavuk günü. Aslında o kadar da kötü değil. İçinde ne var?
Öğrenmek istemezsin.
Şimdi hırsız geldiğinde ne yapacağız?
Önemli değil. Bak buradalar. Tüm bu hırsız saçmalıkları yalanmış. Çok sevindim. Sizi sonsuza kadar kaybettiğimi sandım.
Bana da öyle geldi.
Ah, babanı tavukçuya sokmuyorlar. Bu yüzden almaya şehir dışına çıktık.
Ciddi değillerse yiyebildiğin kadar ye yazmasınlar.
Richard, sen bir sandalye yedin.
Ah, durma, söyle.
Neyi söyleyeyim?
Ah, demiştim de.
Önce biraz dans edeceğim.
İyi ki bunu olgunlukla karşıladın.
Bir kanat uzatır mısın lütfen?
Elbette.
Hey çocuklar, bize de bırakın.
Sakin olun, sakin olun. Sabah sizi gördüğümde hırsızın lanetini hemen tanıdım. Bu yüzden yasak kitabı almak için yeraltı dünyasına indim. İçinde bir çözüm var. Tek sorun şu ki güneş doğana kadar beklememiz gerekiyor.
Dur, sen bunları nereden biliyorsun?
Bir zamanlar genç bir adam vardı. Ölümlü bir adam. Güzel bir hayalet kıza aşık olmuştu.
Evet, teşekkürler, biliyoruz.
Ama genç adam ve hayaletin bir çocukları olduğunu biliyor muydunuz acaba?
Aa, bir zombi bek.
Aa, o çocuk bendim.
Pekala, ne yapacağız?
Hayatta kalacağız.
Daha iyi bir fikrim var. Kaçmaya ne dersiniz? Aha! Aa! Aa! Bakalım doğru anlamış mıyım? Bu umacı bozuntusu yoksa senin baban mı?
Evet ve rica etsem hakaret etmeyi bırakıp ona hak ettiği saygıyı gösterir misin lütfen?
Sonunda tanıştığımıza sevindik efendim. Anlaşılan birkaç sorun var.
Onun suçu değil. Onu böyle kötü yapan yalnızlık.
Ya,
Aa, aa, aa.